Ne oldu? Ne oldu?
Ya İstanbul Belediye Başkanı'nın kreşleri kapatması hakkında yorum yaptı.
Evet, kreşler kapanmayacak beyefendi, kapanmayacak. Çocuklarımız var, yavrularımız var. Yoksulluk içindeler insanlar. Çalışıyorlar. Anne baba, anne baba çalışıyorlar. Tabii ki yoksul çok. Çocukları kreşe verip ve çalışmak istiyorlar. Buna hayır diyoruz. Kapanmayacak. Beyefendi, kapanmayacak. Benim torunlarım var kreşte. Kapanmayacak. Bu hakkı yoktur. Devletimdir ama bunu hakkı yoktur. Bunu o yapması lazımdı ki gurur duyalım. Bizim bir suçumuz var mı? Bu kadar ülkemizde binlerce insanlar var, bebeler var. Bu duruma düşürten kim? Biliyorlar kendilerini. Bu çocuklar öksüz gibi büyüyorlar. Evlerde kağıt toplayarak anne onları geçindiriyor. Bu haksızlıktır. Bizim devletimiz bize yardım edecek. Belediyeler de yapıyorsa önüne geçmeyecek. O bizim ya yaşamak için mücadele etmek zorundayız. Ekmek bulmak zorundayız. Neden çocuklarımızı bu hale getiriyorlar? Zaten gençlerin hali hal değildir. Gençlerin hali hal değildir. Özelliği yok. Sosyal hakkı yok. Fakirlik çok. Bu nedir nedir? Yani bu hak konuşuyorsa durup dururken isyan etmiyorlar. Ben kendimi söylüyorum. Gelin benim evime bakın. Kötü bir evde oturuyorum. 12 milyar para veriyorum. Yaşantı çok zor. Kaç para alıyorum? Kaç para alıyorum? 12 milyar alıyorum. Gerisini kiraya vereyim mi, suya mı vereyim, elektriğe mi vereyim? Tabii ki çalışacaksın. Emekli de olsan çalışıyorsun, yaşlı da olsan çalışıyorsun. Ecikten cücüğe kadar çalışıyor. Bu bizim hatamız değil. Bizi bu duruma düşürtenler. Anladın mı? Şimdi CHP'ye giriyor, sokuluyor, öbür partiye sokuluyor. Bu haksızlık beyefendi. Haksızlık. Bu Türkiye'deki insanları özgürlüğüne kavuştursunlar. Lütfen rica ediyorum. Hoşça kal diyorum. Öpüyorum hepinizi. Hepinize merhaba. Biz bu dünyada yaşıyorsak özgürlük, pahalı olan şeylerden bizi kurtarın. Biz yürümeyi unuttuk. Sosyal hakkımızı unuttuk. Gençliğimizi unuttuk. Çocuklarımızı unuttuk. Torunlarımızı unuttuk. Böyle yeme içmeyi unuttuk. Biz kapandık ev içine, ne yapacağımızı şaşırdık. Lütfen devletin başına söylüyorum. Devletim sen fakire, garibana, yetime, yaşlıya, emekçilere, ya herkese yardım edin. Çiftçiye, herkese. Orada şimdi şu an nasıl söyleyeyim, şeyde yaşayanlar yürüyüşe girmişler.
Nedir onun ismi ya? Unuttum heyecanda. Kömürde çalışanların ismi. Maden ocağındakilere destek veriyorum. Onlar da insan. Binlerce insanlar maden ocağında öldü. Onlar annesiz, babasız. Babasız kaldılar. Anne, onlar yetim kaldılar. Bir ekmeğe ihtiyaç kaldılar. O insanlara desteğim. Herkes destek olsun. Çünkü madendeki insanlar kuyu gibi eşiyorlar, eşiyorlar, kömür çıkartıyorlar. Elleri, yüzleri çamur is içindeler. Soğuk demeden, kış demeden çalışıyorlar. Lütfen rica ediyorum devletin bunları duysun. Çünkü ben devletimi seviyorum. Sevmemezlik yapmıyorum. Ama halkı sesleniyorsa lütfen halkını dinlesin. Bu emekçiler her sokakta ağlıyorlar. Her sokakta kağıt topluyorlar. Geçimini zor diye ayakkabı alamıyorlar. Torunlarına hediye alamıyorlar. Çocuklarını sevemiyorlar. Bu insanlar gerçekten maddi ve manevi durumda çok kötü durumdalar. Yaşamak bile istemiyorlar. Neden bizi bu hale sokulduk? Lütfen yardımcı olun. Devletsin kolunu kanadını ger, çık ortaya. Bütün yetimin, emekçinin, herkesin, madende çalışanların, bütün insanların, Türkiye'de bütün insanların hali perişan. Lütfen rica ediyorum. Ne olur emekliler sokağa çıkamıyorlar, bir şey alamıyorlar. Her şeyi gözü kalıyor. Yiyemiyorlar, ailesini çıkartamıyorlar, torunlarını gezdiremiyorlar. Ben de anneanneyim. 6 tane torunum var. 6 tane, biri de nişanlı. Ben o çocuklarıma hediye bile alamıyorum. Alamıyorum arkadaş, alamıyorum. Niye? Gelsinler emekçiler, çıksınlar ortaya, seslensinler, yürüyüş yapsınlar. Herkes ayağa kalksın, uyumasın, uyumasın. Çok uyuyorlar, çok dinliyorlar. Herkes uykuya dalıyor. Kimse konuşma yapmıyor. Kimse de kimseden korkmuyoruz. Biz sadece devletimize sesleniyoruz. Ve bizim gerçekte ondan sonra partilerimizi hakkından kreş açıyorlar belediyeler. Onları yasaklamasın. Bizim çocuklarımız, Türkiye'nin çocukları, şehitlerimiz neden oldu? Atatürk neden kurdu bu Türkiye'yi? Neden çocuklarımız okuyor? Neden mücadele ediyorlar? Bu toprak Atatürk'ün sayesinde basıyoruz. Gençlere de diyorum, yaşlılara da diyorum, herkese diyorum. Bizim yerimiz bizim Atatürk'tür. Atatürk'ün sayesinde geldik buralara. Okuduk, adam olduk, polis olduk, jandarma olduk, çalıştık.
Müdür olduk, her şey olduk, asker olduk. Bizim askerlerimiz bu Türkiye'ye hizmet ediyor. Polislerimiz bu Türkiye'ye hizmet ediyor. Sen de hizmet et. Benim Türkiye'yi yöneten başımızdaki sen de hizmet et. Lütfen rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum.
Hanımefendi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açtığı kreşleri Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin kapatma ile ilgili talepte bulundu.
Konuştum mu güzel halklar? Alkış yapamadınız bana. Sizler için, sizin çocuklarınız, torunlarınız için konuştum. Gençler için konuştum.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendireceğim? Başkalarının hiçbir şey yapmasını istemiyorlar. Sadece kendileri iyi. Yani kısacası yine kendi menfaatlerini düşünerek yapıyorlar bunu. Asla halkı düşündükleri yok, emekçiyi düşündükleri yok. Hiç kimseyi düşünmüyorlar. Sadece kendilerini düşündükleri için oluyor maalesef bunlar.
Kapatabilirler mi efendim kreşleri, belediyelerin açtığı kreşleri?
Yani hep birlikte destek çıkmalıyız. Kapanmaması gerekiyor. Çünkü onun hem çalışanlar için hem de çocuklarını oraya koyup işe gidecek insanların, özellikle de bayanların çalışması için şart.
Aile ekonomisine katkıda bulunacak.
Böyle bir şey için şart.